Diyor. Sen gitmişsin uçak sanayinden bahsediyorsun. Yıllardır bizim bir uçağımız var, yok. Biz bir araba üreteceğiz abi, yok. Ya bu nedense dış güçler asgari ücretliden çalıyor. Bizim zenginlere hiç dokunmuyor ya. Ya bizim bir tane siyasi de dış güçler beni batırdı demiyor abi. Ya bu dış güçler de gariban hastası herhalde ya. Nerede gariban var çöküp çöküp paralarını alıyorlar. Zenginlere de hiç dokunmuyorlar. Mesela dış güçler bu nasıl sarayda oturup deyip seni kıskanıp apartmanda oturtamıyor ya. Ama beni sobalı evde oturtuyor. O dış güçler böyle bir büyük ki senin sarayın elinden alamıyor. Ama adamı doğalgaz faturasından korkutup tezek yaktırtıyor. Dış güçler bu kadar güçlü işte. Ondan sonra canını istedi mesela. O kıskandılar bizi. Canını istedi, dinimizi elimizden alacaklar. La bir alsın bakalım. Belki şükretmeyi bırakırsın da bir isyan edersin. Yani ne adam ta yıllar önce demiş abi. Ne demiş adam? Din demiş zenginlerin düzeni bozulmasın diye garibanı elde avuçta tutmanın tek yolu. Tek yolu. E zaten başka nasıl tutacağım bu kadar adamı? Hani bizde şeye çok gülüyorlar ya, haşhaşilere. İnsanlara haşhaş verip cennet vaadiyle kandırmışlar. Alma adam en azından üç beş gün kafası güzel yaşamış. Sen ömrü billah aynı kafada yaşıyorsun. Ya şimdi buradaki bir adamın, bir düşünsene mesela bak. Çok zengin bir adamsın. Şuraya sokağa çıksam milyonluk bir adamım ben. Mesela Recep Tayyip Erdoğan çok zengin bir adam. Şuradan yüz tane adamı okutsam, garibanlara bir tane apartman yapıp eve diksem, aldığım duayla zaten cennete giderim. Gariban nasıl gidecek? Kendini doyuramıyor ki adama nasıl yardım edip cennete gitsin, dua alsın. Ee, yani bu hayatta inanılan cennete gitmek için bile zengin olmak gerekiyor. Namazını kılarsın abi. Cumhurbaşkanı mesela toplantı yapayım. Bir dakika ben şurada beş vakit namaz kılayım. Hadi şuradaki adam çalışan adam ben bir namaza gideyim beş vakit desin hadi. Sen cennete gidebilmem için bile zenginlik şart. Gariban adam cennete gidebilmesi için sürekli yaşaması lazım. Zaten bu işin en başında Hazreti Kodat'la Adem'den gıcığım ben bu işlere. Ya ben sana söyleyeyim. Neden diyeceksin? Oğlum cennette oturuyorum. Başka kadın yok, alkol yok.